Mutluluğun anlamını öğrenmiş yalnız bir hanımın hikayesi. 72 yaşında, ufak tefek, kendinden emin, her sabah 8'de giyinip kuşanan, saçlarını kıvırıp makyajını yapan yaşlı bir hanım bir gün huzurevine taşınır. Huzurevinin kapısında sabırla beklenen dakikaların ardından odasının hazır olduğu söylendiğinde tatlı tatlı gülümser. Huzurevindeki görevli kız yürütecini asansöre yönlendirdiği sırada kendisine odasını anlatmaya başlar. Penceresinde asılı perdelerden söz eder. O anlatırken küçük bir kızın heyecanıyla "O perdeleri çok severim" der. Kız "Fakat henüz odayı görmediniz ki" der. Yaşlı hanım "Bunun onunla bir ilgisi yok" der. Mutluluk zamandan önce karar verdiğiniz bir şeydir. Benim odadan hoşlanıp hoşlanmamam mobilyaların nasıl düzenlenmiş olduğuyla değil, benim onları zihnimde nasıl düzenlendiğimle ilgilidir. Ben onları sevmeye karar vermiştim zaten. Bu benim her sabah uyandığımda verdiğim bir karardır. Bir seçme hakkım var. Ya bütün günümü artık çalışmayan vücut parçalarımın bana verdiği sıkıntıyı düşünerek geçiririm ya da yataktan çıkıp hala çalışanlar için şükrederim. Gözlerim açık olduğu sürece her yeni gün bir hediyedir. Yaşlılık banka hesabı gibidir. Ne yatırdıysan onu çekersin hesabından. Bu nedenle benim tavsiyem banka hesabına dolu dolu mutluluk yatırman olacaktır. Mutlu olmak için şu 5 basit kuralı hatırla. 1. Kalbini nefretten arındır. 2. Zihnini endişelerden arındır. 3. Basit yaşa. 4. Beklentilerini azalt. 5. Mucizelere inan. Herkes kendi mutluluğunun demircisidir.